Akıttım.
İş insanı Ali Bey, Jet Sosyete Ajda Hanım, futbolcu Hakan Ünal, Başkan Cihangir Kennedy, hepsi Mahsun Sports HD'de.
Evet, öyle girdi bu arada. Ya.
<laughs> Harikamış.
Bana bak güzel konuş ha.
Hadi bakalım.
Ben yapmıyorum de.
Dur.
Çok üstüne gelirlerse zorla yaptırıyorlar de.
Zorla.
Eşek olma.
Bir şey soracağım. Bu videonun konusu futbol değil mi?
Bir anda aklıma şey geldi lan. Gazoz olma efsane ol.
Kanka futbol ve ötesi.
Tamam, ikimiz de farklı dünyalardayız Emir ama ona hiç bakmadım.
Evet. Eşek olma.
Bana sadece Koray bunun linkini attı.
At ol.
Güzel video, yeni video diye. Ama konusunu hiç tartışmadık. Futbol konuşmayacağız mı abi?
Futbol konuşuyoruz abi. Sen şimdi şöyle tahmin ettiğin üzere futbol ilk başlık
Ya Allah aşkına beyaz futbolda futbol mu konuşuyor? Her futbol ismi geçen de futbol mu konuşulacak?
Şu beyaz futbolu var ya, şu beyaz futbolu hiç izlemek nasip olmadı. Sadece namını duyduk yani.
hemen ilgileniyorum. İlgileniyorum.
Seyirle hoş geldin. Devam edelim.
Hani gözünü bantlamamışlar?
Yaptığım tek şey tek aktivite.
Onu şeyde montajda yapacaklar.
İyi yapsınlar.
Beşiktaş son maçında şampiyonluğunu ilan etti. Yer gök sarı lacivert oldu. Galatasaray iki sezonun ardından şampiyonluğa adını 21.
Mehmet Karaman futbolcu.
kez yazdırmayı başardı. Ve hasret sona erdi.
Şahin Karsu hakem.
Şükrü Saraçoğlu mu kiralamışlar peki? Bu videoyu.
Kiralamamışlardır böyle bir şey.
Nerede çekmişler?
Ya ama izin istemişlerdir ya.
İzin istemişler. Çünkü Saraçoğlu kiralanabilecek bir yer değil yani.
Yani ne bileyim.
Cansel Akyıldız ikinci ayımız kutlu olsun canım benim.
İzin istemek.
Hoş geldin.
Böyle gidip izin isteniyor muymuş ya?
Bilmiyorum, biz isteyemeyiz.
Sen gittin sana verirler.
Şampiyon oldu.
Annem bana oğlum mesleğini iyi seç. Ne yap ne et ailemize kötü söz,
Ama burası Şükrü Saraçoğlu değil.
küfür getirme dedi.
Şöyle değil mi?
Hakem oldum.
<laughs>
Yalnız bir şey soracağım. Ne zaman çekildiği yazmayacak değil mi? Kulüp beni sakat biliyor. Bende malzeme çok ya. En büyük takımlardan birinde forvet oynadım. Onu mu anlatayım? Hastanede silah sıktım anım var. Onu mu anlatayım? Ha futbol mu?
Gökhan Töre bu.
Oğlum isim verme. Ya bu niye isim veriyor? Bak Berkay, vallahi almayacağım seni artık ellere.
Kendimi tutamıyorum. Ayrı bir kalitesi var.
Ben Berkay Yaşlı denilen Beylikdüzü'nde oturan insanla hiçbir alakam yoktur.
Gökhan abi seni severek izliyoruz. Aram futbolcu olmuş.
Oğlum ismini verme artık Tezcan, yeter artık ya.
Ben izliyorum ama ne?
Korsan yayıncı mı?
Bizim gibi futbolun çok fazla konuşulduğu ülkelere bakıyorum. Arjantin, Brezilya, İngiltere. Lan hepsinin dünya şampiyonluğu var. Bizim kadar futbol konuşup bu kadar başarısız bir ülke olamaz. Biz nerede yanlış yapıyoruz o zaman? Demek ki boş konuşuyoruz. Ama tabii biz işin öbür tarafındayız. Ben bu işe şöyle başladım. Benim tuttuğum takım 8 yıl şampiyon olamayınca dedim lan ben
Ne bu, Fenerbahçeli demek ki mi?
başkalarının şampiyonluğunu
Niye isim veriyorsun?
Ne var yani Fenerbahçe'ye
Niye isim veriyorsun?
Niye isim verdin?
aynı şey mi?
Niye isim verdin?
Sen futbolcu isim verdin çat çat çat
Niye isim verdin?
He?
sıkmış diye. Ben takım benim bizimkisi fact.
<laughs> Benimki de meme.
mu izleyeceğim? Aradım
Tamam.
Kuruluşu dedim ki ben üyeliğimi iptal ettirmek istiyorum.
Sevgili Meme.
Mahsun Bey dedi, siz üyeliğinizi iptal etmeyin, faturanız da 300 liradan 20 liraya düşecek dedi. Lan dedim madem ben bunu 20 liraya izleyebiliyorum, niye beni bir yıl boyunca 300 liraya siktiniz?
Oo.
O an dedim ki ben bu işi sizden daha iyi yaparım, hem de beleş Mahsun Spor HD.com'u kurdum.
Hakem ismi ağır, tarafsız gibi duruyor ama öyle değil. Ben de emir kuluyum.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi gol oldu, iptal etmem lazım. Çünkü yukarıdan öyle emir geldi. Verilmiş sözler var. Patronun da dostlarına karşı bakacak yüzü olsun.
Diğer sporlar derken? Ha siz bu
Gerçekten futbol ve ötesini konuşuyormuşuz. Bunu anladım.
şeyden bahsediyorsunuz. 12 dev sultan filan adamları falan filan. Onlar bizde yok. Bir iki defa denedik de izlenmiyor.
Basketbol.
Zaten onlar spor değil. Spor futboldur. Bana göre onlar milleti kandırmaya yönelik yanıltıcı aktiviteler. Ben voleybola karşıyım. Basketbolla doğru bulmuyorum. Oraya harcanan para futboldan bölünüyor. Koskoca kulüpler voleybol, basketbol takımı kuruyor. O takımı kuracağın paraya düzgün bir tane topçu alsan en azından insanlığa bir faydan olur. Daha fazla kişi izler.
Ne zaman milli oldum?
12 dev sultan dedim. Ben de oraya takıldım.
Evet, 12 Dev Sultan Fili.
12 dev sultan file.
Filinin adamları. <laughs> Filinin adamları.
1999 tarihinde 4 Nisan'da dayım beni götürmüştü. Bir tane bina vardı 7 katlı.
Bu şakayı tahmin etmiştim
Onun 4. katında
Ya bu şaka yani
geleceğini.
oturuyordu abla. Hatta heyecandan asansöre binmemiştim.
artık 80'lerden kalma.
Merdivenle çıkmıştım yani. O kadar heyecanlıydım. Ha futbol mu? Ne zaman milli oldum? Ya 2015 ya da 2018. İkisinden biri.
Bizim halk kaçağı seviyor.
Oha.
Çayımız kaçak, mültecimiz kaçak, sigaramız kaçak, maçımız kaçak. Bak bu maçlar ulusal kanalda ücretsiz yayınlansın.
Bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu izleyebileceğimize eminiz değil mi?
Evet, sıkıntı yok.
Eminiz yani.
Oğlum YouTube'a atmışlar Allah aşkına ya.
İsim vermiyorlar ki zaten. İsim yok ki hiçbir türlü. Hiçbir kuruluşun.
Ama senin yüzünden veriyoruz biz.
Ne alakası var?
Ya abi
Ben hiçbir yayın kuruluşu örneğini vermedim yani.
ben milli takım futbolcusunun adını söyledim.
Yok Berkay yetmedim.
Gayet de seviyorum. Kaliteli topçu ne sanki?
Gene gelir bizden kaçak izlerler. Çünkü kaçağı seviyoruz. Ben de seviyorum. Yakalanıyoruz tabii canım, olur mu öyle şey? Ben mesela şu an ev hapsindeyim. Bak elektronik kelepçeyle geziyorum.
<laughs> Apple Watch takmış ayağına. <laughs>
Nabzı falan da ölçüyor. Çok güzel.
Özgürüm, 14. ayımız kutlu olsun. Çok teşekkür ederim desteğiniz için.
Yakalanıyoruz. Eve gönderiliyoruz. Geri yayın yapıyoruz. Yine yakalanıyoruz. Yine evdeyiz. Kısır bir döngü.
Bir gün olumsuz hava şartları yüzünden maçı erteledim. Dedim ki oh, bugün kimse bana küfür etmeyecek. Başkanı sövdü, taraftarı sövdü, TV başındakiler sövdü. Stadın önünde duran tantunici bile küfür etti ya. Ben bu kadar eti aldım şimdi satamayacağım diye. Twitter'da fake hesap açtım. Kendimi haklı bulan tweetler attım. Lan bu sefer fake hesabıma küfür ettiler.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey peki var mı da bu ona bir laf çakma mı? İsim vermeden lütfen.
Hakemlere her zaman küfür edilir.
Evet. Evet.
Yok yok, küfür muhabbetini biliyorum.
Bunda
Burada mesela şöyle bir
Oğlum
evet, bu olay da gerçek.
iğneleme var mı da bu?
ben bir hakemin 3 farklı takımı tuttuğunu savunan adam gördüm böyle.
Yok hayır, şeyi söylemeye çalıştım.
Hayır hayır, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil.
Fake hesap açtım kendime, övdüm.
Evet, bu olay gerçek abi. Bu olay gerçek. İsim vermiyorum, bu olay gerçek.
Çünkü genelde röportaj adamda oluyor bu tarz olaylar yani, gerçek olayları yasla.
İlle küfür yiyeceğim yani.
50 bin kişi anasını seviyor. Bir şey demiyor. Ben ağzımı açıyorum hemen sarı kart. Hakemlerin garezi bize. Bir tek bize kalkıyor.
Sövecekler tabii ya. Herkese sövecekler. Adam forma alıyor, bilet alıyor, yayıncı kuruluştan abonelik alıyor. Televizyondan IBAN atıyorlar, para gönderiyor. O adam sövmesin kim sövsün? Kimse kusura bakmasın, anasını bile
Maçta en çok ter atan hakem kardeşim.
Vah.
Bak orta saha ortada, defansı defansta, kaleci kalede. Biz bu kale senin, o kale benim, arada koşturup duruyoruz.
Haklı.
Onlar alıyor milyon dolar, biz alıyoruz 20 bin lira. Hadi iki düdük, iki bayrak, 80 bin lira da oradan yolumuzu bulduk.
<laughs>
Ne yaptı? 100 bin lira. Yetmiyor.
Geçen Katarlı iş
Oğlum bu aylık mı lan? Hakemler aylık 20 bin lira alıyor mu?
Ne 20 bin lan, daha fazla oluyor.
Daha fazla oluyor ya. Makara yapıyor.
Manyak mısın? 20 bin ne?
Ciddi mi diyorsunuz?
Süper Lig hakem maaşı.
20 bin ne oğlum, manyak mısın?
Hakem olmak için ne gerekiyor ya? YKS'ye daha bugün açıklanmış insanlar var. Birazcık bilgilendirelim.
Ama bak şöyle düşün.
Hakem ha- yanlış var.
20 tane hakem var yani. Gibi.
Şöyle
Oo Sadullah Bey hoş geldiniz. Evet.
hakem benim bildiğim hakemler maç başına para alıyor. Maç başına da 4 küsür lira falan var galiba.
4000 lira mı maç başına?
Az.
Maç başına o civarda bir şey alıyorlar.
Çok az. O ne oğlum?
Kaç maç yönetiyorlardır bir ayda mesela?
O ne oğlum?
Ne demek o ne oğlum?
Bir ayda.
Ayda 5 tane maç yönetsem 20 bin lira yapıyor işte.
20 bin lira az oğlum, manyak mısın? Koca hakemsin sen ya.
Lan versene 20 bin lira koca Emir o zaman.
Lan oğlum yanındaki adam dediği gibi koşturuyor, 2 milyon lira alıyor lan.
Ama şöyle
Ulan bir gün koşuyorsun lan bir gün. Bir gün bir maçta totalde ayda 4 maçta 4 gün
kanka o bir
Oğlum sen toplam Türkiye'de 10 kişinin arasından 10 kişisin yani.
koşacaksın lan.
Oradaki 10 kişisin.
ama unuttuğum bir şey var Emir.
10 kişi var bunu kazanan.
Haftada sadece bir gün bunu yapıyorsun ve geri kalan günler boş. Geri kalan günler başka iş yapıyor zaten çoğu.
Evet. Tatildesin baba ya. Hekate 5.
Yine de 4000 çok az.
ayında gelmiş. Buralarda değildim. Tatile kaçmıştım. Aa, ama geldim.
Oğlum bizim müzisyenler 4000 alıyor.
Ve baktım ki haraç vakti gelmiş. Nice 5.55 555. aylar demiş. Çok teşekkür ederim efendim. 5. ayımız da kutlu olsun. Maç başı 13.000 diyen var.
Maçın önemine, ıvırına zıvırına göre değişiyordur o ya.
4000 imkansız bu arada. Yani bizim müzisyenler oğlum 3000 4000 alıyor zaten sahne başına.
Sizin müzisyenler de az değilmiş o zaman be.
E tabii oğlum müzisyen
Kanka ama yönettiği maça göre değişir o zaten.
Bir de müzisyenlik yapmak bence hakemlik yapmaktan daha zor.
yok be.
Birisi yani bilmiyorum.
Enstrüman çalıyor. Bir diğerinin çok stres ya. Hakem olduğunu düşünsene.
Bilemedim. Evet.
Orada karar veriyorsun. Offside'sa golse koca takımın kaderini değiştirdin. Koca takım senin yüzünden 5 milyon dolar falan kaybetti yani.
O da doğru da. Akıtıyorum.
Kaç milyon dolar insana gidiyor.
adamları geldi. Benim siteyi komple satın almak istiyorlarmış. Katarlı iş adamı dediysem de Katar'ın kaçak yayıncıları. Dedim ki kardeş ben bu siteyi satmıyorum.
Evet.
Bu site yerli ve milli olarak kalacak. Nerede ne kadar bahis sitesi, porno sitesi var 50 tane reklam koymuşum siteye. Çok şükür kazancım iyi. Bakın bu şekilde 1,5-2 yıl daha gitsin. İhaleye girip resmi yayın haklarını kendime alacağım. Onu da Mahsun Spor Seçtiği.com'da yayınlayacağım. En büyük hayalim bu. İnşallah olur.
Aslında o küfürler bana değil. Onlar o heyecanla, o öfkeyle ortaya atılmış sözler. Yoksa insanlar niye hakemlere küfür etsinler ki? Manyaklar mı? Oldu. Ben de o zaman futbolculara küfür edim. Buradan tüm futbolcular tam
Şimdi bazı maçların şifresini kıramıyoruz. Bu gibi durumlarda direkt stat'tan yayın yapıyoruz. 7 kaçak yayıncı locaya girdik. Her statta locamız var. Galatasaray Barcelona maçıydı sanırım.
Recesiz tek kamerayla kendim çektim. Tüm haklar bana ait. Kaldıramazlar. Kimse kralı gelsin kaldıramaz.
Ben kaç kişiye ekmek yedirdim ha.
Hakikaten kaldıramıyorlar mı? Yine bilmediğimiz bir şey soralım, öğrenelim. Bence kaldırılabiliyordur canım.
Galiba kaldırmamazlar. Çünkü kendim çektiği bir şey.
Niye? Disneyland'a gidince de ben kendim çekeceğim ama onu kaldırttırıyorlar. Armalue 11. ayında gelmiş. Hoş geldin.
Onu kaldırttırıyorlar da orada katakulli yapıyorlar, hikayeler yapıyorlar, bir şey yapıyorlar.
Hoş geldin. 11. ayımız kutlu olsun.
Ya, Yani telife takılmıyor.
Doğrudur.
Şöyle etraftaki her şey sansürlüyor. <laughs> Her şey farklı bir şeye dönüşüyor.
Futbolcular yerine mesela tavşanlar kapıyor.
Ya geçen konuştuğumuz trafik muhabbeti gibi ya.
Ah be Burki de 5. ayında gelmiş. 3 aylık peşin gelmiş hem de. Çok teşekkür ederim tekrardan. Kesenize bereket.
Tabii canım. Bir sürü kız beni ifşaladı. Bir sürü. Ben bir sürü yerde ifşam var. Vallahi bir şey de yapmadım. Kendimi çektim attım sadece. Helal hoş olsun vallahi.
Allah Allah.
Şimdi hepsi benden iki kat fazla kazanıyor. Helal hoş olsun. Türk ifşaya çıkıyor. Twitter'da falan çıkıyor. Sikim çekmiştim o zaman.
Şimdi biliyorsunuz bu son dönemde çok fazla futbolcu ifşası çıktı. Bu porno şeklindeki ifşalar. Lan dedik bunlar siyasetçilere geçti. En azından siteye yeni bir tane bölüm açalım. İnsanlar maçını izleyip bitirdikten sonra istediği futbolcunun girsin o kategorideki pornosunu izlesin. Yeri geliyor maçlardan daha fazla izleniyorlar. Ya bu da bir hoşluktur yani insanlara.
Bir futbolcu sadece iyi top oynamaması lazım. İyi de oyuncu olması lazım. Mesela ben 3 yıldır oyunculuk eğitimi alıyorum. Bana çarptın ya mesela. Aa! Aa! Diye ta penaltı noktasına kadar kendimi yuvarlıyorum. Sonra penaltı oluyor.
Saha içinde gözlük takmıyorum. Yakışmıyor. Hoca diyor ki pozisyonu görmedin mi? Evet görmedim.
<laughs>
%20 görme engelliyim. Bu böyle olmayacak ya. Ben tayinimi VAR'a isteyeceğim. Hem daha az küfür yerim hem de o sıcacık yerde otururum.
Her topa kafa vurduğumda 5000 tane beyin hücresi ölüyormuş. Bu işi 2 yıl yapan tam salaklaşıyor. 2 yıl sonra mahallenin emekli olmam lazım benim.
Şimdi bazı maçların spikerleri olmuyor. Bu gibi durumlarda kendisi de geldi.
Maçların hiç spikeri olmuyor ya.
Özel spikerimiz var. Direkt biz dublajlıyoruz.
Ha bir dakika. Yayınlanan maçın spikeri olmuyor.
Korsan yayın için diyor.
Ben bu arada hayatımda bir kere maça gittim, futbol maçına. Onda da hayatımın şokunu yaşadım çünkü maçı anlatan kimse yoktu.
Spiker.
Meğerse maçı anlatan kimse zaten olmaması gerekiyormuş. İlk başta onu orada öğrendik yani. Bir kere bak, bir kere Fenerbahçe Kayseri maçıydı da Kastamonu 5-0 mı 4-0 mı yenmişlerdi bizi bundan yıllar yıllar önce.
Çekmiyorlar, çekmiyorlar. Şey kapatacaklar suratımızı.
He tamam. Patron bu hangi maçtı yapacağımız?
Ya ne bileyim bak işte birine. Tek kişi olduğuna bakma ha. 10 numara. Dublaj yapıyor, spikerlik yapıyor, anchormanlik yapıyor. Hepsi var yani.
Sessiz! Ter Stegen pasını verdi Alba. Alba gidiyor. Eric Garcia'ya gördü. Eric Garcia kaleciyle karşı karşıya. Gol.
<laughs>
Hocam bugün Kerem'de bir tuhaflık mı var? Ne gibi hocam? Normalde duran toplarda daha başarılıydı Kerem. Eric Garcia, Eric Garcia kaleciyle karşı karşıya. Taç!
Ya geçen
Tek kişilik dev kadro adam ya.
Canım sıkıldı, bir maça gideyim dedim. Lan hakeme bir baktım. Bir yanlış karar, iki yanlış karar, üç yanlış karar. Lan dedim bu ne kadar para almış. Bak mesela o adam küfürü hak ediyor.
<laughs>
Şike mi? <laughs> Olmaz olur mu ya? Var var, olmaz olur mu? Benim maçlarımda var. Şimdi kimsenin günahını almayayım. Benim maçlarımda var. Diğerlerini bilmiyorum.
Ya ben bir taraftar olarak şikeye karşıyım. Ama bir korsan yayıncı olarak sonuna kadar destekliyorum. Mutlaka olması lazım.
Hadi bakalım.
Çünkü her takım taraftarı kendi takımına karşı şike yapıldığını düşünüyor. Yayıncı kuruluşu arayıp aboneliğini iptal ediyor. O adam ne oluyor?
<laughs>
Geliyor benden izliyor.
Nicolas Gonzalez going to kale. Ferran Torres. Goalkeeper.
Türk futbolunun en büyük sorunu maç sayıları.
İngilizce de var ya.
Ayda 4 tane fazla. Her ay bir tane yapacağım pazar günü. Bak nasıl geliyorum, bak nasıl oynuyorum. Seve seve gelirim ya. Ben niye yalan söyleyeyim sakatım diye.
Türk futbolunda düzeltilecek hiçbir şey yok kardeşim. Bence her şey on numara.
Bence 20 takım az.
Vurdu.
Süper Lig'de 81 takım olsa daha fazla izleyici, daha fazla yayın geliri, daha fazla da futbolcu yetişebilir.
Arkadan diyorsun değil mi ses sesini?
Atağa kalktılar. Ter Stegen. Alba.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Düşünüyorum da Türkiye'de futbola takımların futbola yatırdığı paranın yarısını belki basketbola falan voleybola falan yatırsalar dünyada çok daha büyük yerlere. Gerçi dünyada çok büyük yerler
Zaten Fenerbahçe öyle yaptı.
Evet, Fenerbahçe onu yapıyor.
şey biz zaten Euroleague kazandık oğlum zaten yani yapabileceğimiz en büyük şeyi yapmışız zaten.
Ya işte ben de onu diyorum yani. Dünyanın en iyi takımı olmuştuk o an.
Aynen öyle.
Ya Avrupa'nın en iyi takımı olmuştuk. Hani NBA geçti.
Zaten basketbol düşündüğün zaman da
O ara Boston Celtics'i de yenmiştik yaptığımızda.
Kanka ama gelirler çok farklı. Şimdi bu konuda haklısın ama
futbolda daha büyük gelir var herhalde.
öbür sporların getirdiği gelirler yani zararına işliyor kulüpler yani.
E tabi. Mesela şey basketboldaki
Hakikaten
Adam niye zarar etsin ki?
verdiği sponsorla futboldaki apayrı dünyalar.
fut bence futbol çok overrated ya.
Öyle.
Bir de anonim şirket ya bunlar.
Ama çok da zevkli.
Adamlar sonuçta bir yere para kazanmak zorunda.
Bak hayır zevkli. Bak zevkli. Overrated sadece. Yani diğer sporlara nazaran çok abartıyorlar gibi geliyor bana futbolu yani.
Öyle aslında. Ama o yani işte ilk sporlardan biri belki.
Basket izlenmez o kadar sportif kısmı ilgilendirmez yatırımcıyı.
Ne bilmiyorum.
Mesele gündem meselesi. Tamam canım futbol zaten evet doğru söylüyorsunuz yani. Futbol her zaman gündemde. Alican abi hoş geldin. Aleykümselam. Ama kesinlikle basketbol daha hem daha elit bir spor hem daha güzel bir spor bence yani. Futbol öyle değil abi.
Yedin linç koçum.
Futbolda kaos, drama, takımlar arası olaylar, taraftarlar arası olaylar. Basketbolda bir tane yok ya bak. Bir tane yok bunun gibi benzer olay.
Daha güzel işte.
İşte onu söylüyorum işte ben de onu söylemeye çalışıyorum.
Entrika var ya. Entrika olmadan lanet geçer mi ya?
Ha sen futbol daha güzel diyorsun.
He.
Valla bence şöyle. Futbol da ligden lige maçtan maça göre çok değişiyor.
Oğlum sen Formula 1'i entrika var diye izlemiyor musun Allah aşkına?
Bazen hayır. Şöyle entrika güzeldir de arkadaşlar bak şunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs> Alp entrika için yaşıyorsun.
Maç dediğin şey 90 dakika. 90 dakika boyunca Zerre pozisyon olmayan maçlar var veya 90 dakika boyunca, koskoca 90 dakika 1-2 tane pozisyon olan şeyler var. O zaman çok sıkıcı baba maç.
Evet. Evet.
O Süper Lig abi o.
Ben zaten maça oturup izlemiyorum ki.
O Süper Lig.
Basketbol hiçbir zaman öyle değil. Basketbolda bir oradasın, bir oradasın, bir oradasın, bir oradasın.
Ben en son 2 sene önce falan izlemişimdir.
Voleybol da öyle.
90 dakika boyunca maçı bilmiyorum yani. Çok uzun zaman oldu. Ben maç özetleri izliyorum.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Size de, yani hem size soruyorum Discord hem chat'e size soruyorum. Size de bu ara tekrardan böyle bir zamanında, çünkü vardı bu sorudan çok kesildi. Şimdi tekrardan başladı. Dolandırıcılar yazmaya başladılar mı? Bana
Evet.
O her gün, her gün.
acayip fazla mesaj gelme demek.
Mail mail. Çok
Bir şey söyleyeyim mi?
Her gün.
fazla mail.
Bak mail artı SMS çok arttı. Demek ki bir yerde yine patladı abi kişisel verilerimiz. Ben size söyleyeyim.
Abi benim telefonumu bak.
Yeni başladı çünkü. Bak yazışa bak. Kanka duydun mu? Tek yatırıma %40 çevrimsiz slot ek netent Gonzo Quest falan.
Bizim YouTube yorumlarına geliyor ya da böyle.
Abi
Aa, duydunuz mu? Mahmut Coin'le çok güzel yatırım yapılmış. Aa, linkini verseniz de çok
Aynen.
bana geleni okuyorum.
şeymiş.
Bana geleni okuyorum.
Kesin bir yerler patladı da. Hı.
Merhaba, Amazon'da iş alım müdürüyüm. Açık borsasından nedeniyle evden <laughs> çalışmak için <laughs> yarı zamanlı bir başvuruda bulunacağız.
<laughs> O da çok iyiymiş.
Bana da geçen süper model maili atmışlardı. Kilotlu fotoğrafınızı atarsınız diye attım, bakalım bekliyorum şimdi. Model olacağım.
Ya bak benim telefonumu bak
Allah'ım ya.
Dur bakayım bende var mı öyle?
Türkiye'deki tüm AVM'nin tuvaletlerini yazsa bu kadar mesaj gelmez anasını satayım. Her gün Metin 2 PvP'si, illegal bahisler,
Senin yüzünden,
Oğlum.
ıvırlar zıvırlar.
senin yüzünden bana geliyor. İşte feraset PvP açıldı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Aşığınızın PvP'si ne? Payitaht PvP açıldı.
Bana yabancı mailler de geliyor.
Sizi bekliyor.
Yabancı mail geliyor mu? Bank check mesela. Bankanızı kontrol edin.
Evet.
5000 dolar gelmiş bana.
Sen ne diyorsun? Bana Ruslar yazıyor. Var ya, tonla mail geliyor Ruslardan bana.
Enteresan.
Привет, как дела? Yodur bilmem ne diye böyle devam ediyor.
Artanjant 47. ayında gelmiş bu arada. Maşallah çok teşekkür ederim Yiğit'ciğim. 47 aydır abone olup desteklediğin için. Buyurun anahtarınız, buyurun koltuğunuz. Yeriniz hazır efendim. Keyifli seyirler diliyorum. Slavlın 11. ayında gelmiş. Helü 9 ayda çocuk oluyor. 11 ayda neler olur hocam demiş. Kademe 2 ile gelmiş. Bu hoşuma gitmedi. Çok teşekkür ederim. 11. ayımız kutlu olsun.
Doğru demiş ama.
Nice nice aylarımız olsun. İsim verme böyle bir dünya. İsim vermek yok.
Yalla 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 yalla. Aha. زاد الحوال بقلبي عشق اللي عي.
Ya. Ya bu soru çok iyiymiş. Tam da sonuna durdurmuşum ya videoyu.
Gülmemem lazım. Evet, soru çok iyiymiş ama gülmemem.
Ülkenin geldiği son durum ya.
Güzel konuştun mu?
Ha.
Yani işte her şey böyle
Her şeyi anlattın değil mi lan?
ya öyle şey olur mu? Hani adam ne sorduysa şey genel olarak hani şey.
İnşallah yüzünü kapatırlar.
<laughs>
Kapattılar ya. <laughs> Güzel videoymuş, beğendim. Hemen beğendiğim gibi beğenimi de çaktım. Chat'e de linkimi yolluyorum. Arsensiel 7.